Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Şimdi ben cidden arkadaşlar bakmadım. Orada paketleri vardı ama ben birazcık zor olduğu için yapamadım. Salah çıktı. Salah. Bakın. Salah ve Ribery çıktı arkadaşlar. Ronaldinho çıktı. Ronaldinho ve Ramos. Gonçalo Ramos. Arkadaşlar. Bir Ronaldinho ve bir tane daha Gonçalo Ramos arkadaşlar. Cidden istiyorsanız göstereyim, belki inanmayacaklar olacaktır. Şöyle diğer Ronaldinho ve Ramos da şurada. İnanmayanlar olacaktır büyük ihtimalle arkadaşlar. Bu kadar şans olmaz derler. Kolo Muani. Kolo Muani ve Lampard çıktı arkadaşlar. Daha fazla böyle kutu açılımı için like atmayı ve abone olmayı unutmayacaksınız arkadaşlar. Söz mü? Bakın. 2 like da geliyor. Bay bay.